Hı hı. Baylar, misafirimize buraya kadar eşlik ettiğiniz için mersi.
Bana diyeceğiniz bir şey var herhalde. Yalnız neden böyle bir orduya ihtiyaç duydunuz? O kadar mı korktunuz? Ha?
Fazla cüretkar konuşuyorsun. Hele ki biraz sonra ebediyen susacak biri için.
Ancak böyle baş ederiz dediniz ha?
Ah, bomban nerede? Tabancan nerede? Ay ay ay. Yoksa sen bugün adliyeye gidiyorum diye oyuncaklarını evde mi bıraktın? Öyle mi yaptın? Vah vah. Ama bak gördün mü? Yazık oldu. Zira bu dünyada nerede ne zaman oyunun başlayıp biteceğini bilemiyorsun. Oysa ne çok güveniyordun kendine. Hı? Bre bre bre. Çekirgenin hikayesi gibi senin de bu alemdeki maceran kısa oldu. Bir sıçradın, iki sıçradın, üçüncüde hop avucumuza düştün. Yapayalnız. Tek başına. Bak biz üç kişiyiz. Üstelik dışarıda hazır olda bekleyen on beş kişi daha var. Ya. Değil mi efendim?
Çık.
Ben diyeyim yirmi, sen de otuz.
Ee Mahir Efendi, şimdi ne yapacaksın? Ardımdan iş çevirip kazancıma taş koyarken hiçbir şey aklına gelmedi mi? He? Nail abim böyle bir şeye müsaade etmez demedim mi?
Oysa bizim alemde en önemli kuraldır. Önünü ardını düşünmezsen sonuçlarına katlanırsın.
Bir sıkımlık canın var derken şaka yapmıyordum Mahir. Bak, yapayalnızsın, savunmasızsın. Hayatın bizim elimizde. Ee baylar, bu şanlı görevi hanginiz ifa edecek? Zira ben seyretmek istiyorum Mahir'in ölümünü. Gözünün içine bakıp canının bedeninden ayrılışını görmek istiyorum.
Bence biz hiç elimizi kana bulamayalım. Çağıralım adamlarımızdan birini, bitirsin işi.
Pekala. Buyurun.
Ziya! Aslanım bak buraya.
Arif, Kamil, Mahmut!
Yemeğe içmeye dalmışlardır yine. Hey, buraya baksanıza!
Ee, ne oldu sizin onlar yirmiler? Gaybe karıştılar herhalde.
Hiç konuşma Mahir. Hala senden kalabalığız. Dahası seni öldürmek için başkasına ihtiyacımız yok. Hı. Geciktiler ama yine de geldiler. Siz nereden çıktınız?
Evet beyler. Kaça kaçtık? En baştan bir daha sayalım isterseniz.